Evet arkadaşlar, bugün size Denizli Pamukkale ilçesine bağlı Akdere Köyü'nün çeyiz geleneklerinden bahsedeceğim. Bu görmüş olduğunuz sandık yaklaşık 40 senelik bir sandık. Böyle normal üstten açılan şöyle bir sandığımız var. Bayağı ağır çünkü ağır bir malzemeden yapılmış. Cevizden yapılıyormuş o zamanlarda genelde sandıklar. Evet arkadaşlar, burada da kaftanımız var. Gelinler bunu düğünden bir gün önce yapılan kına gecelerinde giyiyorlardı. Böyle motifleri var ve genelde hani hep bu tarz işlemeler yörede hakim kaftanlarda. Burada da arkadaşlar hibe denilen torbalarımız var. Bu torbalara malzeme katmak için yapılıyordu ve gayet sağlam, sert bir ipten yapılmış. Ama bazı yörelerde buna heybe de deniyor. Burada da patiklerimiz var. Böyle gelinlerin çeyizine patikler konulmuş değişik değişik. Burada da çocuklar için yelek gibi şeyler örülmüş. Burada seccademiz var. Burada da gene hibelerin küçükleri var ama bunlara torba deniyor genelde. Buraya işte Kur'an katmak için ya da malzeme katmak için kullanılıyordu. Burada da eskiden beri süregelen demir çanak ve zinileri görüyorsunuz arkadaşlar. Öncelerden hep bunlardan yemek yenirmiş. Hala gelinlerin çeyizine de konuyor. Bunlar yaklaşık 40 yıllık demir çanak ve ziniler ve bugüne kadar sapasağlam gelmişler. Evet arkadaşlar, burada da seccadelerimiz var. Böyle farklı farklı desende seccadeler gelinlerin çeyizine konulmuş. Burada da yine namaz kılarken takmaları için böyle işlemeli başörtüleri verilirmiş. Böyle görüyorsunuz. Burada da gelinlerin çeyizine konulan havluları görüyorsunuz farklı desenlerde. Yine burada da mekik, tığ ve iğne oyası ile işlenmiş yazmaları görüyorsunuz. Gene farklı farklı işlenerek gelinlerin çeyizine konulmuş. Burada yastık kılıfımız var. Böyle gelinlerin çeyizine konan. Burada da set var. Yatak örtüsü takımı bu. Yastık kılıfları için, çarşaf ve yorgana takılması için yapılan bir kılıf var. Burada da oya işlemesi var. Burada da gördüğünüz gibi işlemeli bir yastık kılıfımız var. Bu da saten bir örtü. Yastıkların başına süs olarak takılırmış. Burada da yine gördüğünüz gibi yastık kılıfları var. Böyle gene işlemeli ama uçlarına dantel takıyorlarmış. Burada da işliyorlarmış. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.